Merhaba minik kaşifler. Bugün sihirli bir kapıdan geçip kendi vücudumuzun içine doğru büyülü bir yolculuğa çıkıyoruz. İçeride yemeklerin nasıl sindirildiğini, enerjinin nasıl toplandığını ve bedenimizin nasıl tertemiz tutulduğunu birlikte keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Hadi kapıyı aralayalım ve vücudumuzun gizemli krallığına adım atalım. İşte karşınızda ilk durak, ağzımız. Ne zaman bir lokmayı ağzımıza atarsak sihirli bir şenlik başlar. Dişlerimiz minik bir inşaat ekibi gibi yiyecekleri parçalar. Tükürük ise görünmeyen bir büyücü gibi çalışır. Yiyecekleri kayganlaştırır ve midemize doğru rahatça yol almalarını sağlar. Sindirimin ilk adımı burada neşeli bir dansla başlar. Yiyecek parçacıkları ağızdan ayrıldıktan sonra uzun ve nazik bir tünel olan yemek borusuna düşer. Yemek borusu dalga dalga kasılarak yiyecekleri mideye doğru yollar. Sanki görünmeyen eller onu yavaşça ileri itiyormuş gibi. Bu özel harekete peristaltizm denir. Hiç yorulmadan çalışan yemek borusu sayesinde hiçbir yiyecek yolda kaybolmaz. Mide adeta büyülü bir karıştırma kazanıdır. İçeri giren yiyecekler mide kaslarının ritmik hareketi ve güçlü mide asidiyle bir çorba gibi karıştırılır. Bu güçlü sıvılar yiyecekleri minik moleküllere parçalar. Böylece bedenimiz onların içindeki gizli enerjiyi çıkarabilir. Midemiz hem koruyucu bir kalkan hem de harika bir aşçıdır. Sindirim yolculuğu ince bağırsakta devam eder. İnce bağırsak sihirli parmakçıklarla doludur. Bu küçük tüycükler yiyeceklerdeki vitaminleri, mineralleri ve enerjiyi toplar. Tıpkı altın toplayan koca bir ekip gibi çalışırlar. Burada toplanan tüm değerli maddeler kanımıza katılır ve vücudumuzun dört bir yanına taşınır. İnce bağırsakta toplanamayan kalıntılar kalın bağırsağa gelir. Burada son bir temizlik yapılır. Fazla su geri emilir. Böylece vücut susuz kalmaz. Geriye kalanlar atık haline gelir ve dışkı olarak vücudumuzdan atılmaya hazırlanır. Kalın bağırsak doğanın bize hediye ettiği son temizlik fabrikasıdır.
Şimdi farklı bir mucizeye bakalım. Böbreklerimize. Kanımız vücudu dolaşırken birçok atık ve zararlı madde toplar. İşte böbrekler bu atıkları bulur, yakalar ve dışarı atar. Birer kahraman gibi çalışan böbreklerimiz bizi içten içe temiz tutar. Onlar olmasa vücudumuz zehirli bir çöplüğe dönebilirdi. Böbreklerin süzgecinden geçen sıvılar mesanede toplanır. Mesane yavaşça dolarak balon gibi şişer. İçinde biriken bu sıvıya idrar deriz. İdrar, vücuttan atılması gereken atıkları güvenle taşır. Mesanemiz dolduğunda bize nazikçe haber verir. "Hadi tuvalete" der. Vücudumuzun tüm bu harika işlerini düzgün yapabilmesi için doğru yakıta ihtiyacı vardır. Rengarenk sebzeler, sulu meyveler, taze su, işte vücudun en sevdiği yiyecekler. Bu yiyecekler sindirim sistemimize sevinç verir, bağışıklığımızı güçlendirir ve bizi zinde tutar. Her lokmada bir şifa gizlidir. Sağlıklı bir vücut hareket etmeyi çok sever. Spor yapmak kan dolaşımını hızlandırır, kasları güçlendirir, organlara enerji gönderir. Neşeyle ip atlayan, koşturan, top oynayan çocuklar vücutlarını birer süper makine gibi çalıştırır. Unutmayın, sporla bedenimiz mutlu olur. Bugün vücudumuzun büyüleyici yolculuğunda çok şey öğrendik. İçimizde gizlenen bu mucizeleri her gün korumalı ve sevmeliyiz. Sağlıklı yemekler yemeli, su içmeli ve bol bol hareket etmeliyiz. Bir sonraki maceramızda yeniden buluşana dek bedenimizin kahramanlarına teşekkür edelim. Hoşça kalın minik kaşifler.